Önümüzdeki 2 yıla suyla ilgili olaylar, sel ve doğal afetlerin damga vuracağını söyleyebilirim. Önümüzdeki yıllarda hayvanlar da toplu halde ölecek. İran, Irak, İsrail ve Türkiye'de depremler ve kasırgalar yaşanacak. Bu ifadelerin 7 Ocak 2022 tarihinde Rusya Federasyonu'nun resmi gazetesinde yer aldığını biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. 7 Ocak 2022'de Moskova-Bakü.ru haber sitesinde yer alan tüyler ürpertici bu kehaneti ünlü medyum Ziraddin Rzayev bu sözlerle dile getirmişti. Ne yazık ki 2023'te yaşadığımız facia ve trajediler ünlü medyumun öngördüğü şekilde birer birer gerçekleşti. 6 Şubat 2023'te merkez üssü Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesi olan 7,8 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. 9 saat sonrasında ise merkez üssü Kahramanmaraş'ın Ekinözü ilçesi olan 7,5 büyüklüğünde ikinci deprem yaşandı. Depremler sonucunda Türkiye'de en az 20 bin, Suriye'de ise en az 4 bin kişi öldü. 80 binden fazla kişi ise yaralandı. Depremlerin ardından büyüklüğü 6,7'ye kadar varan 1150'den fazla artçı sarsıntı gerçekleşti. Türkiye hükümeti deprem bölgesi için doğal afet ve salgın gibi acil durumlarda uluslararası kuruluş ve ülkelerden yardım çağrılarını kapsayan en yüksek acil durumu olan 4. seviye alarm ilan edildiğini açıkladı. Ayrıca depremden etkilenen 10 ilde 3 ay süreyle olağanüstü hal ilan edilirken Dünya Sağlık Örgütü Türkiye'yi sarsan depremler için 3. seviye acil durum ilan etti. Eğitim ve öğretime de ülke genelinde 20 Şubat'a kadar ara verildi. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 7 gün, Kosova ve Bangladeş'te ise 1 gün ulusal yas ilan edildi. Aralarında Adalet ve Kalkınma Partisi Adıyaman Milletvekili Yakup Taş, Yeni Malatya Spor Kalecisi Eyüp Türkaslan ve eski Suriye Milli Futbol Takımı futbolcularından Nadir Çuhadar'ın da yer aldığı isimler enkaz altında kalarak öldü. Gaziantep'teki ilk deprem 7,9 büyüklüğündeki 1939 Erzincan depreminin ardından Türkiye Cumhuriyeti tarihinde kaydedilen en büyük ikinci deprem olarak kayıtlara geçti. Aynı zamanda 9,0 büyüklüğündeki 2011 Büyük Doğu Japonya depreminden bu yana dünya çapındaki en ölümcül deprem olarak tarihe geçmiş oldu. Peki bu nasıl olabilir? Ünlü kahinin söylediklerini ciddiye alsaydık binlerce insanın hayatını kurtarabilir miydik? Yoksa yaşadıklarımız kaderimiz veya bizim için bir sınav mıdır? Her zaman olduğu gibi kehanet belgelerini sizlere sunmaya devam edeceğiz.